Sen balığı boş ver de önüne baksana. Bir ön taraf nereye gidiyor amına koyayım. <laughs> Geminin önüne bak bak.
Yok lan, tamam temiz.
Bir bak. Geminin ucuna git, git geminin ucuna orada tut. Orada daha açık ya.
Temiz temiz. Gemi
Ha, orada, ha, orada tut.
zınk. Düşmüyor mu aşağı buradan? Aha.
Yok.
Bir balığın yemi ısırmasını bekle. Bekliyorum abi.
Oltan nerede la?
Elimde.
Heh. Ha, yukarı bakıyor. O aşağı doğru bak, balık geldiğinde kaplıyor oltayı bir anda. Öyle bekle.
Aha. Ombra kıvrak kuyruk.
Bak şimdi. Ha, bak şimdi o gelecek. Yok öyle çekme işte.
Ee.
Yakalayacaksın, daha yakalama da hayvan yüzeye çıktı sadece. Bak beni izle bir anlayacaksın mantığı.
Dur bakayım. Isırsın mı?
Isırınca oltayı çekmeye başlıyor zaten. O zaman W S ile şey direnç uygulayacaksın ters tarafa. Hayvanı yoracaksın.
Aha geliyor.
Yorul artık. Allah'ın belası. Tamam, ben aldım. Ha şimdi W S, W S diğer tarafa mesela A D. Ha. Çekme ama oltayı. Ha, hayvan yorulunca çek yavaşça. Ha.
Gelmiyor lan. Heh.
Bekle. Ha, o bayağı yor. Üç defa çekme çekme çekme.
Çekmiyorum lan, A S D yapıyorum.
Ama tersine yapıyorum. Bak ne tarafa gidiyor. Bak sallanıyorsa kopacak demektir. Diğer tarafa yapacaksın o zaman.
Ee, E mi gidiyoruz? Ha.
Ben halledeceğim. Evet sokayım da aşağıdaki yanar şimdi amına koyayım.
Aha. Geldi.
Şey bas sadece. Heh.
Ne oluyor lan?
Kaleye geliyor bir şey.
Saldıralım.
Yo, yaklaşınca gidecek. Basılı tutabilirsin şeye. Ha, öyle basılı diğer türlü direnç oluşmaz. Heh. Ha, şimdi sol tıka basılı topla. Ha, anladın mı? O tam boşluktayken sol tıka basılı tutup toplayacaksın. Tamam, ben hallederim. Sen devam et. Tamam, diğer de gelmiş. Ha, şimdi sol tık. Ha, böyle toplayacaksın. Şimdi direnç uyguluyor. Bırak. Direnç yine. Ha. Üç defa direnç uyguluyor. Üçüncü de bırakıyor kendini. Ama bu kadar. Al şimdi F'ye basıyorsun. Aşağıya git, tavaya koy. Aşağıdaki tavaya. Yedin ama direkt. Öyle yemeyince yedin. Oraya pişsin ha.
Ne yarısını pişirelim.
Kafası yok hayvanın ama.
<laughs> Ağzını kopardım kafasını.
Ee, tamam ha, şimdi orada rengi değişecek. Kızaracak, o zaman al, al şey almasın. Fazla bekletirsen yanabiliyor çünkü gemiyi de yakabiliyor.
Oo, tehlikeli.
Ha. Ben gemiyi park ettim, sen onu şey yapınca gelirsin.
Tamam.
Bizim şeylere ne oldu? Gitti. Ananı sikeyim.
Toplar da mı gitmiş?
Depo kasaları gitmiş ya.
Eyvah.
Battık ya.
He.
Ne yapacağız? Güzel soru. O zaman buradan şey yapacağız. Bir bakayım az ne kadar pişirdin.
Beyazladı.
Al eline. Beyaz değil, kızaracak kızaracak, beyaz değil kızaracak.
Ne bileyim, o yedim galiba. Yedim.
Taba bas bakayım, tabda var mı?
<laughs>
Yemiş. Bak bak böyle olacak. Al eline. Bak böyle kızaracak. Şimdi ye onu.
He.
O zaman gel hemen şunları bir öldürelim. Şey yapayım.
Aa, balıkta da oluyor lan şey. Ekstra can.
Et ye oğlum o da. Ha, et. Onların hepsi ete giriyor.
He.
Şey çok kötü oldu ama. Hmm. Depo kasasının olmaması.
Burada ne vardı?
Yine kortlaklar gelecek şeyde. Hayaletler, onları yapacağız. Hayvan gibi de loot var.
Aha.
O aşağı getir yanıma. Or, or, kalenin içine gir.
Neredesin ki sen? Şurada dursun ya.
Tamam orada kalsın. Normalde buradan al. Gel buraya, onu da öğreteyim sana. İçeri gir kaleden. Bunları da öldürelim. Gel bana doğru. Bir şey bulduğun zaman şu, tamam, şu platformun üstüne koyacağım buraya.
Orada bir şey daha vardı ama. Tamam. Tamam tamam. Neredeydi o? Ha şurası.
Barut fetesi patlatıyorum, kaç.
Anam ne oldu? Ne oluyor? Daha der demez.
Tamam, söndür söner. Söner birazdan. Yemek var mı da yemek ye de öyle. <laughs>
Ulan bu ne lan? Ben niye öldüm ya?
Yanında bir anda barut fetesini patlattılar.
Canlandırabilecek misin beni?
Yok yok, anca çıktım ben, sen şuraya bak ya.
Oy.
Ama onda depo kasası vardır ha. Gel lan buraya hıyar. Ee. Dur bekle bakayım. Topla kendimi ona atabilirim herhalde değil mi? Bekle. Şimdi kurtarabilirim kendimi galiba. O kapaklarla uğraşma. Hayaletleri öldür. Onlara en son bakarız.
Tamam.
Hayaletleri öldür hemen şey gitsin. Kale kaptanı gelsin de. Neredesin Leo? Gel buraya. E, gökte ararken yerde buldum. Hadi çocuklar dışarı baksana be. Dışarı bakayım görünecek mi? Gemiye, gemiye doğru bak.
O ne lan?
<laughs> Gemiyi patlattım şimdi şey yap. Ee, oradan da depo kasası illaki çıkar tarafından.
Kamikaze mi yaptın sen gemiye?
Aha, bar tüpünü patlat gemideki.
Ha.
Gideyim onların lootlarını alıp gelişim.
Aha kuru kafa buldum.
Aynen onu da aşağı getir oraya bırak.
Platform. Mermim bitti.
Kafa ver. Vallahi var. Aha. Buna koyayım. Burada bekle, hemen geliyorum.
Bu da tamam.
İyi, adamdan da güzel loot geldi.
Bu ne lan? Ambar kapağı.
Ambar aç, aşağı tarafa açılıyor bir şekilde. Adamlar geliyor, vursan onlar.
Nerede?
Yukarı yanındalar.
Burada da var. Oo. Oh sıçtım. <laughs> Vurdum. Ah sıçtım. Oo, top güllesi var burada. Gülle fıçısı.
Alacağım hepsini şimdi ben. Hepsini alacağım şimdi onların. Aşağı git, pompalı var mı sende? Gel buraya yanıma. Neredesin?
Yukarıdayım.
Gel aşağı. Ha ya, burada tam yanında. Buradan şeye gel. Silah şeyine bak orada. Ha, git ona E bas. Buradan pompalıyı seç. Taban kılıç yerine pompalı al.
Pompalı hangisi lan?
Ortadaki bak. Ha o. Tabanca.
Hay ağzına sıçtıklarım ya. Durun lan, bir şey yapıyoruz anasını satayım.
Şimdi ben halledeyim şimdi. He? Yok. Anahtarını al, kapıyı açmayacağım.
Ben onu bilmiyorum. Canım başta anladım şimdi.
Bunu ben de anlamadım. Birinin bir şey ölmüş. Birinin bir şey ölmüştü, hatırlamıyorum. Yo. Annem kendi dedi ha. Tamam betta dedi. Bak oradan da ha. Kılıç yerine tabancayı al. Öyle değil. Pompaların yerine seçme. Kılıcı seç.
Ay anasını satacağım dur. Gene, gene geldiler amını siktiklerim ya.
<laughs> Geldim dayı. Pompalıyı seçip kılıca bas. Pompalıyı seç, kılıca bas. Heh.
Heh. Şimdi bu.
Şimdi kale kaptanı gelecek ya, bunların kralı.
Tamam.
Yakın mesafeden üç tane o pompalı atışına ölüyor.
E, geldi galiba.
Dibine girip üç. Ha, aynen onu atacaksın pompalıyı. üç tane öl. Ha, ben şurada pompa aşağı gel. Yemek ye, yemek ye, kaç yemek ye. Savaş. Yok. Nerede o piç?
Burada burada yukarıda.
Tamam. Gel şimdi aşağı. İn aşağı şeye. Mahzen kısmı. Gel yanıma. Arkandayım arkandayım aşağı in. Aşağı in aşağı yere.
Dur ineceğim dur. Hı.
Hadi aşağıya gerek yok. Savaşmayacağız zaten. Şey, içeri gir oradan. Gel. Gel böyle. Al bunları buraya taşı.
İyi maşallah.
Diğer tarafta şeyler var, onları al.
Hı hı.
<laughs> Otur.
Yok be ya. Bırak ya. <laughs> Ne uğraşacağım be ya.
Ah.
Nerede?
Yerde.
Tamam. Bu kafaları ruha mı veriyorsun?
Aynen kafalar ruhu, kasalar. Böyle tahtası kasalar oradaki tüccara, diğer sandıklar altın sandığı, cartı curtu altıncıya. Normalde bir de tırpancı vardı. Biz şimdi tırpancıya bulaşmayacağız hiçbir şeyde. Gel şimdi yanıma. Sen de şu diğer taraftakine geç. Heh. T bas şimdi. T bas. Bas bas bas. T bas.
S mi?
T. Bir basın T'si. T ile çekiyor mu? W bas bakayım bir de bir. Ha, W'ymuş tamam. Amına koyayım ben.
Hı hı.
Alışmışım S ile indirmeye. Tamam. İndir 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 indir. Tamam gel şimdi. Havada event de yok değil mi? Amına koyayım ya.
Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Hı hı.
Nerede la köpek balığı?
Aşağıda altta. Geminin altında. Aa burada.
Amına koyayım. Onu da öldürsen onun da etini alalım. Atla. Atla alt helalini atla sen. Vur abi pompalıyı. Sen tabancayı da vur. Öldür, onun da etini alalım. Tamam bekle şimdi. Ne tarafta öldünüz?
Burada. Aa, kayboldu oğlum.
Tamam bekle şimdi gelir. Hayır öldürüyorlar sonra lootlar geliyor.
He.
Eğer değiştirmedilerse. Heh, geldi.
Hani nerede?
Arkada. Ne oldu amına koyayım? Nereye gittiler lan? Ha, almışım tamam. Bir tane daha var mı etrafa bakayım? Tamam gel.
Almışım da ben bir şey almamışım ki. Yok benim envanterde.
Tamam. Tamam ben de az bir şey gel buraya bak da bir şey göster.
Heh.
Şu sandık var ya, yüzü olan sandık.
Heh. Oo.
Şuradaki. Al, alsana onu, alsana onu bir eline.
Yürümeye çalış.
Ne oluyor lan?
Sarhoş oluyor.
Aa.
Ha, bırak yere.
Eyvah, nasıl bırakacağım?
Oraya bırak, X'e bırakacaksın direkt.
Ha.
<laughs>
Ay amına koyayım.
Şunları bir ayarlayalım hocam. Öyle kalkalım buradan. Şunu attım buraya. Sen döndürsene gemiyi. Ben bunları ayarlayayım. Sen gemiyi döndür. Sana rota çizeyim, oraya git. Bir kale daha yapalım. Loot gelsin şey gelene kadar. Event gel. Onu onu
Ha, bu böyle kalacaktı sahilde.
Hı. Amına koyayım, kalede yok ki yakında. En yakın kale uzakta. Ee, nereye doğru gideceğim biliyor musun? S E'ye. S E'ye doğru döndür.
Karşıki dağlar jandarma.
Bayağı bir gideceksin ama. Bayağı bir S'in bayağı bir gideceksin ama.
Hı.
Bunlar buraya. Ses baharatlar buraya. Kuru kafa burada.
Şöyle biraz daha döndürelim de çarpmayalım.
Bu da burada.
Hı.
Ya da şey de yapabiliriz. Dur bakayım ne geldi. Ha. Ee, şu şeye gidelim önce bir dakika. Ha, yakında var mı da yok. Tamam. Ee, rotayı biraz daha T- T'ye çevir istiyorsan.
<clears throat> Dur bir dakika. Heh.
Ya da ben çevireyim. Sen tut balını. Ben çevireyim.
Tamam dur. Hem ben videoyu bitireceğim bir dakika. Evet arkadaşlar, e, yine kale baskınıyla güzel bir video çektiğimizi düşünüyorum yani. E, Sea of Thieves'de devam ediyoruz. Her geçen gün daha da gelişiyoruz. Öğreniyorum oyunu bu arada, ben öyle zaten seviyeden de belli, belki görüyorsunuzdur. Seviye daha düşük. Yeni başladım sayılır. Daha önceden yani bir sene öncesinde falan ben bu oyunu alıp e, indirimdeyken almıştım, yüklemiştim ama oynama fırsatı olmayıp silmiştim sonra da. Şimdi tekrar yükledik. Mustafa ile beraber böyle devam edeceğiz. Ada ada, sahil sahil dolaşacağız. G T A Online'da olduğu gibi bunda da aynı şekilde Mustafa bayağı bir öğrenmiş, biliyor. O yüzden çok zorluk çekeceğimizi düşünmüyorum. Tabii ki zorlanacağız ama sadece şeyde yani mücadelelerde zorlanacağız. Onlarca çok zorlanmayız. Evet, bu seride bu kadar. Bu seri değil. Pardon. Bu bölüm de bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam, beş tane var.